Kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Eylül. Bugün sizlerle beraber galeri kontrol çekiyoruz. Videoya başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like yapmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim. Ee, yetmiş sekiz tane fotoğrafım var, pardon. yüz yirmi bir tane vardı arkadaşlar. Ama sildim. Arasında gereksiz olmayanlar vardı. Hem de depolama alanım bitiyordu. O zaman buraya bırakalım. Buraya bakalım. Hadi gidelim. Ben niye böyle bir poz verdim? Tatlı olsun diye verdim ama beğenmedim. Bunu ben arada birkaç gün önce çekmişim ama ay, aynı pardon. Ama çok havalı değil miyim? B B B B B B B B B. Burada birazcık asık olmuş. Ama burada mahı yaptım ama ama aslında arkadaşlar böyle yapmak değil. Böyle anlamı. Bir dakika. Anlamı aslında kendinize sarılıyorsunuz. Ama ama bakın şimdi bir, iki, üç. Ama sızlayarım. Burada çok güzel yaptım. Bak aynısını yapıyorum şu an. Yaptım. Üstümde de şu an kot var. Orada da kot vardı. Ama ayrı kot. Dın dın. Bu siyah kotum çok güzel. Neyse. Burada da güzel çıkmış. Burada elimi böyle yapmışım. Birazdan keko hareketi gelecek. Burada da çok hoş çıkmışım. Orada kitap çıkmış. Üf, arkadaşlar şunu. Bakın burada boyum uzun gözüksün diye böyle koymuşum kitabı altıma koymuşum. Kitabı oturdum. Burada iki bin yirmi bir şey çıkmıştı. Bu arada hepsini de Snap'ten çekiyorum. Bilenler var mı? Burada çok hoş çıkmışım ama burada e, misafirlikten galiba yeni gelmiştik. Aynen. Evet evet burada misafirlikten yeni gelmiştik. Burada ben ne için çektiğimi söyleyeyim mi? Burada böyle hareketler falan yapıyorum. Burada ayakta olma sebebim şu sebepte, çünkü benim çok fazla ayakta bir fotoğrafım var. Hepsi çünkü ya yerleştirmişim, böyle çekmişimdir ya da elimde tutmuşumdur. Onun için böyle birazcık ayakta çıkacak. Ama burada çok hoş sopa.
Hmm, ay sopa orada gözükmüş. Keşke fark etseydim. Burada saçımın uzunluğuna bakıyorum galiba. Çok sıcak. Burada da yüzümü kapatmışım. Ne anlamı var şimdi? Keşke bunu silseydim. Neyse videodan sonra silerim. Burada sadece bir tane gözüm gözükmüş. Fark ettiniz mi? Ben yüzümü kapatmayı seviyor muyum be? Evet. <laughs> O kaç fotoğrafım olduğu için yüzü kapalı. Demek ki seviyordum. Seviyorumdur. Bu fotoğraf çok çirkin çıkmış. Geçiyorum bunu. Ben saçlarımı yana atmayı çok severim. Bekleyin. Bir dakika. Olmadı. Bakın aynı oluyor yani. Hepsine kendine bir hayalmiş. Ben tek sizsiniz. Aynaya baktım mı? Neyse bir daha böyle şey yapacağım. Devam edeceğim. Ben şaka tabii de hadi neyse. Burada dediğim gibi ayakta fotoğraf çekmek istediğim için böyle yaptım. Ama burada nasıl yakalamışım değil mi? Çok güzel gözükmüş. Böyle yapmışım. Nasıl yaptığımı söyleyeyim mi arkadaşlar size? Sır olsun sizde. Kimseye söylemeyin lütfen. Ee, Snap'te ya da herhangi bir fotoğraf yerinde saniye koyuyorum. üç saniye bire geldiğinde hemen böyle yapıyorum. Çok basit aslında. Ben yaptım. Birinci denememde oldu ben. Benimki pardon. Burada da tuvalette çekmişim. Fark eden var mı? Bunu ben de birkaç gün önce çekmişim. Ben artık böyle fotoğrafları çok severim. Burada şeyde çekmişimdir. Yatak odasının yanında. Çok hatırlıyorum. Hepsi aklımda. Burada dediğim gibi misafirlikteydik. Buse korkmasın. Benim dudağımda bir şey mi varmış o zaman, yoksa efektten mi? Bence efektten, çünkü benim dudağım burada görüyorsunuz öyle değil. Bakın. Hmm, öyle değil. Arkamda dolaplar gözüm hiç hoş olmamış. Bu arada arkadaşlar bakın. Çoraplarım çok tatlı. Neyse. Hadi geçelim. Ben bu fotoğrafımı anlamadım. Bunlar da çok güzel. Bu da çok güzel. Bu da çok güzel. Bu da, bu da, bu da. Bu. Burada Nisa var. Bu arada arkadaşlar neden Nisa'yla kaç, birkaç video çekmediğimi söyleyeyim size. Nisa bir trafik kazasında öldü. Şu an çok anlatmak istemiyorum da. Ben korktum. Ay kıyamam ben sana. Yapamıyordu böyle. Yapamıyordu benim gibi. Burada kardeşi var. Burada da kardeşi.
Burada yapamıyordu, ayağa kayıyordu ya. Hepsi buralarda hiç kimse çekmedi. Biz sitenin içinde böyle yerleştirmişiz almışız. Bu arada şey e, orada ya o zaman yağmur yağdı, biz de e, bekliyorduk. Bir baktık biz iki saat çekiyorduk, dalmışız fotoğrafa. Meğersem güneş çıktı. Onun için sitedeydik. İkisi de benim gözüm, benim dudağım. Burada kalp yapmaya çalışıyoruz. Fark ettim kelebekler çok çekmişim. Çekmişiz pardon. Ben de bakmaya çalışıyorum şu an. Dun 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 dun. Light. Burada on yedi kafeye gitmiştik arkadaşlar. Bakın bu zaten benim duvar kağıdım bu arada. Aa, bitti. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu serinin devamı gelmesi istiyorsanız dediğim gibi like atın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.